Sevgili dostlar, merhaba. Şimdi size Model Life ile kazanmak nasıl olur? Onu anlatmaya çalışacağım. Model Life'da dört koldan kazanç sistemi vardır. bir. Ürün satışı ve satış karı. Ürünleri sistemimizden üye alış fiyatı ile alır, müşterilerinize katalog satış fiyatı ile satarsınız. Böylelikle sattığınız her üründen yüzde yirmi ile yüzde kırk arasında satış karı elde edersiniz. iki. Kampanya kazançları. Model Life sisteminde sürekli kampanyalar yapılır. Bu kampanyalardan faydalanarak kazancınızı artırabilirsiniz. üç. Ekip birimleri. Sisteme kayıt ettiğiniz her alt üyenin satışından yüzde beş prim kazanırsınız. Örnek verirsem diyelim bir üyeniz yüz T L sipariş verdi. Bundan sizin beş T L prim kazancınız olur. Model Life sisteminde on kademe derinliğe kadar yüzde on sekizlere varan ekip primler kazandırır. dört. Kariyer maaşları. Model Life'ı özel kariyer sistemi sayesinde yaptığınız aylık ekip cirosu kadar kariyer alır ve bunun karşılığında bonuslar veya sabit maaşlar ile ödüllendirilirsiniz. Tabii ki kazanmak için öncelikle başarmak gerekir. Model Life üyeliği ücretsizdir. Sistemimizde bize katıl butonunu tıklayarak ad, soyad ve telefon numaranız ile üyeliğinizi başlatabilirsiniz. İşte Model Life'ın kazançlı hayat tarzına katılmak bu kadar kolay. Satışlarınızı dilerseniz baskı katalog, dilerseniz de sistemimizde bulunan e-katalog üzerinden veya sosyal medya hesaplarınızdan da ürün görselleri paylaşarak da yürütebilirsiniz. Ekip kurmak için önce yakın çevrenizden başlayın. Sizin gibi satış yapabileceğinizi düşündüğünüz eş, dost ve akrabalarınızı alt üye yapabilirsiniz. Sonra sosyal medya hesaplarınızdan Model Life size özel kazandıran linkini paylaşarak binlerce kişiye ulaşılabilir ve sınırsız bir kazanç elde edebilirsiniz. Eğer yüksek kariyerlere ulaşmak istiyorsanız çekinmeden ekip yöneticinizden destek talep edebilirsiniz. Ekip yöneticinizin sizin elinizden tutup başarıya götürecektir. Model Life ile hayırlı bol kazançlar, sağlıcakla kalın.